Merhaba. Seyahat etmeyi gerçekten çok seviyorum. Seyahat ettiğim zaman hayatın merkezinde olduğum yanılsaması bir anda beni terk ediyor. Bambaşka coğrafyalar, bambaşka kültürler, bambaşka yaşam biçimleriyle tanışmak, bunlar hakkında okumaktan çok daha kalıcı, çok daha etkileyici bir deneyim sunuyor insana. Özellikle yapılı çevreyle ilgili hepimizin bildiği fotoğraflardan yaygınlaşan ikonik mimarlık örnekleri bile gerçekten deneyimlediğinizde bambaşka kapılar açıyor insanın içinde. Tam da bu yüzden aslında hemen hemen tüm tasarım disiplinleri için seyahatin, gezmenin, görmenin önemi vurgulanır. Ama bugünlerde seyahat etmek gençler için, özellikle öğrenciler için her zaman olduğundan daha da zor. Bu yüzden yıllardır takip ettiğim Arkitera Seyahat Bursu'nun bu yılki jüri üyelerinden biri olmaktan dolayı çok mutluyum. Sizleri de değerli öğrencileri, katılım koşullarını sağlayan herkese bu seneki Arkitera Seyahat Bursu için başvuru yapmaya davet etmek istiyorum. Çünkü bu yılın teması aslında bana sorarsanız bu yüzyılın en önemli problemi, ortak problemi birlikte yaşam. Seyahat ettikçe aslında gerçekte hiçbir dogmanın olmadığını, hayatın merkezinde hiçbir düşünce kalıbının bulunmasının mümkün olmadığını, her yere, her kültüre, her inanca göre doğrunun değişebildiğini kalpten hissedeceksiniz. Bu yüzden hepinizi bu yıl Arkitera Seyahat Bursu'na başvurmaya ve bize birbirinden heyecan verici rotalar izletmeye, çizdirmeye davet etmek istiyorum. Hepinize başarılar diliyorum.